Merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery oynayacağız Roblox'ta. Hemen başlayalım. Evet. Girelim. New Mystery. Hmm. Başlıyor arkadaşlar. Başlıyor. Evet. Bakalım bugün kaç kere murder olacağız. Yani katil. Hmm. Yani murderer. Murderer. Bir şey ya. Neyse ne be. Hmm. Şerif de güzel. O, şerif de olmak güzel. Ama bilgisayardan kendi odaklamıyor arkadaşlar. Kendim odaklayacaksın. Telefonda direkt odaklıyor. Sadece tıklıyorum. Bunda zor arkadaşlar. Odaklayacaksın, kendi odaklayacaksın. Bakalım. İzleyelim arkadaşlar. Katil acaba kim? Bakıyoruz arkadaşlar. Hmm. Dur. Katil bence bu gibi. Aynen bak şu şu. Arkadaşlar bence ya of. Tam gösterecektim. Ay. Ekranı küçülttüm yanlışlıkla. Bu arada arkadaşlar ben Murder Mystery'de yirmi dört seviyeyim. Oo, nasıl çıktım ben buraya? Öyle yapacağım. Bu arada arkadaşlar yani Roblox'ta Murder Mystery'de gizli odayı bilmeyen yoktur yani. Bilmiyorsa noob. Arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Böyle yanlamasına. Böyle bakıyorum. Sonra geri çıkıyor. Böyle. Ben de buraya oy verdim. Tamam. Ne diyor bu? Bunların hepsi Çinli. Koreli belki. Ah saatim. Ben ne yapıyorum? Ya internet nedir be? Arkadaşlar bilmeyenler için yerleri göstereyim ben. Ölürsem de bir şey olmaz. Yine oynarım. Bir burası var böyle arkadaşlar. Bir de şurası var arkadaşlar. Musluk. Ama yeni öğrenmedim ben. O kaç yıldır biliyorum ben burayı. Girsene be. Girmiyor. Karakterim büyük diye mi ki? Abi şimdi katil gelecek. Paraları toplayalım da vurursa.
Ya Mbappe dedi. Ha, girdim arkadaşlar. Mbappe dedi. Evet işte arkadaşlar böyle bir yer. Musluğun içi. Musluğun içi de var böyle arkadaşlar. Şu Murder Mystery diyen yer de var. Yani öyle. Ben girdim. Orada biri katildi de. Hangisi acaba? Shop'a girelim. yedi yüz üç para var. İyi. Bu arada hiç paramı harcamadım ha. Arkadaşlar. Dıdıdıdım. Ben şöyle... Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Kuşuma baktım da bir dakika. Bir şey oldu mu diye. Biraz önce sesi kesildi azıcık o yüzden. Berduş öt öt öt. Cik cik yap. Cik cik. Berduş cik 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 cik. Hadi cik cik yap. Berduş cik cik yapsana. Evet arkadaşlar bekleyelim böyle. Şimdi vuracak herhalde katili. Ve vurdu. Dın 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 dın. Cheer yapacağım. Uhu. Arkadaşlar benim kazanma efektim. Kazanınca bu, bu efekti yapıyorum. Ya bir çekil. <laughs> Bakın arkadaşlar. Cheer. Cheer. Evet. Anneanne! Anneanne! Vallahi ses çıkmıyor. Ne oldu ki? Gizli oda. Lobide var bu oda. Evet. Bam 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 dın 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 dın. Aşağı atlayınca başlıyor. Dı dı dı, atladım. Ya internet ne be? Arkadaşlar burayı bilenler bilir vallahi. Şu arkayı. Arkayı bilenler bilir. Kapı arkası. Ama ben burada daha güzel bir yer biliyorum. Böyle şurada var. Ama hemen de vurmayın be. Şu, şunun içi de var. Bakın arkadaşlar. Böyle.